Bugün size 10 gündür dışarıdayım ve yoga adına hiçbir şey yapamadım. Her yerim o yüzden katır kutur. Şimdi yapacağız. Hadi bakalım.
En sevdiğimiz hareketlerden biri olan kedi inekle başlayacağız. Dizlerimin ve ellerimin üzerine geldim. Nefesimi alırken karşıya baktım, ayak parmak uçlarımla matı tuttum. El parmaklarım açık ve avuç içlerim yere itiyor. Belimi hafifçe çukurlaştırdım ve göğüs kafesimi yere doğru bıraktım. Nefesi burnumdan verirken göğüs kafesini içeriye çekerek kaburgaları dışarıya doğru ittim. Göbek deliğimi içeriye çektim. Kuyruk sokumumu içeriye doğru uzattım. Ve yeniden aldığım nefesle karşıya doğru baktım. Ve göğüs elimin hareketlerden biri olan kedi inekle başlayacağız. Dizlerimin ve ellerimin üzerine geldim. Nefesimi alırken
Şimdi bir tane hurma atmam lazım acil ağzıma. Hurmam vardı. Ha. Hurma candır. Taytım içlik olarak kalacak. Çünkü hep hava çok soğuk oluyor. Şunu giyeceğim. Bunu da belini çok sıkıyor diye kestim lastiğini. Şimdi de böyle. Ama burada ne giydiğinizin çok bir önemi yok. Evet. Çıkıyoruz evden. Size birazcık etrafı da göstermiş olurum. Mükemmel şakalı kafamız. Welcome back. Arkadaşlar şimdi yürürken konuşalım madem birazcık sizinle. Burada hava hep gri, tamam mı? Ve çok uzun zamandır kış. <laughs> Bu insanı çok yoran ve gerçekten psikolojisini maalesef etkileyen bir şey. O yüzden aslında Almanya'ya gelmek çok da mantıklı mı derseniz bunu kaldıramayacak birisinin gelmemesi lazım. Bu insanlara ilk başta şöyle geliyor. Hani ne var biz burada neler <laughs> çekiyoruz, orada kış depresyonu da neymiş gibi düşünülüyor ama öyle değil. Gerçekten çok ağır. Bunun yanında neler oluyor? Yalnızlık duygusu çok fazla oluyor. Çünkü hep böyle görürseniz Almanya'ya gelenlerin çoğu çift olarak geliyor. Sevgilisiyle ya da eşiyle geliyor ve dolayısıyla onlarda o kadar bir zorlanma olmuyor bence. Olsa bile bizim buraya tek başımıza gelmemizde yaşadığımız zorlukla kesinlikle kıyaslanamaz. Mesela benim zaten Instagram'da takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Bir ay önce falan böyle çok kötü bir ciddi depresyonum oldu ve Türkiye'ye gidip geldim de toparladım.
9 aydır buradaydım. Hayatımda ilk kez ailemden ayrı yaşamışım. Hiç <laughs> olmayan bir şey ve yurt dışına da daha önce çıkmamıştım. Kültürel farklılıklar, hepsi bunları tetikleyen şeyler oldu. Bu arada şu anda da tam şehir merkezindeyiz. Evim tam şehir merkezinde, <laughs> o güzel. Şimdi mesela Kezban'ın videosunu da izlediyseniz hani yurt dışına nasıl hiç dil bilmeden, Almanca, İngilizce bilmeden gelinir diye onunla bir video çekmiştik. Şu an maalesef o da böyle bir durumda. Hatta bunu izliyorsanız şu an onun Instagram'ına gidip ona böyle güzel mesajlar yazarsanız lütfen hani nasıl gelirim bana mektup yazmakta yardım et falan gibi mesajlar yazmayın. Öyle şeyler yazıyor musunuz? Çünkü kız zaten iyi değil. O da benim yaşadığım aynı şeyi yaşıyor şu anda. Bir ay önce yaşadığım şeyi yaşıyor ve onun Türkiye'ye gitme, ziyarete gitme durumu bir tık daha zor. <sighs> İzni falan kalmamış çünkü. O yüzden ona böyle güzel mesajlar yazarsanız çok sevinirim. Şimdi markete gelmek üzereyim. Birazcık size buraları göstereyim. Şu Yen Tower diye birazcık insanları izleyin. Normalde insanları çekmek burada yasak gibi bir şey ama hoş, bu benim kendi şahsi şeyim. Şurada gördüğünüz yapı var ya, bunun altından geçmekten korkuyorlar. Çünkü şöyle bir şey varmış. Burası bir öğrenci şehri ve bir batıl inanç oluşmuş. Onun altından geçersen bütün sınavlarından kalırsın düşüncesindeler ve gerçekten geçmiyorlar. Markete girdik şimdi. Markette çekim yapmak ne kadar yasal bilmediğim için saklayıp sonra göstermeye çalışacağım. Alışverişimi yaptım, çıktım şu anda acilden. Ve <laughs> arkadaşlar çok yoruldum, mola verdim. Çünkü yağ falan hiçbir şey yoktu ve ben uzun süredir dışarıda, yani farklı yerlerde olduğum için de eve hiç alışveriş yapmamıştım. Konserve şeyler falan da aldım, nohut falan. Dedim çabuk, çünkü iş çıkışı hiç uğraşmak istemiyorum. Bir daha haşla yap falan, onu bekleyemem. <laughs> Ama aldığım her şey çok ağır. Evim çok yakın ama gidemiyorum. <laughs> Mola verdim. Bayağı Survivor'a döndü vlog.
Performans analizi gibi bir şey yapalım. Şuna bakın. Nereye koyacağım? Ay. Dolaba muz koymak istemiyorum. Biriniz şnitzel aldım, tavuk. Bunu buzluğa atacağım. Çok acıktığımda hemen atıp yiyeceğim. Yağ aldım. Ayçiçek yağı. O da burada bir yerde ama koydum. Hafermilch aldım. Bu ne deniyordu buna? Şu tatlıları böyle kaldırırsak. Harbiden raflarımda yer yok. Nereye koyacağım bilmiyorum. Şunları da kahve. Şimdi bunları dolaba koyalım. Tamam. Şöyle bir çiçek aldım, saksı çiçeği. Hediye götüreceğim bunu Kezban'a akşam. Morali yerine gelsin diye. Ekmek aldım. Laktozsuz yoğurt aldım. Çünkü benim laktoz intoleransım var <laughs> bence. Çünkü sütlü kahve içtiğimde ya da böyle tam yoğurt yediğimde falan midem çok rahatsız oluyor. O yüzden burada kolayca bulduğum için bunları alıyorum. Bir de altılı yumurta aldım adostlar. İşimize geçiyoruz. 20 nerede ya? 28.27 şurada. Görüyor musunuz mu? Evet. Bunları aldım. 28 euro ödedim. İyi. Normalde bu akşam kursum vardı. Almanca kursum. O yüzden pazartesi bir günümü çekmek istedim size. İşten sonra <laughs> kursa gitmek nasıl oluyor bir görün diye. Kursum iptal edildi şansımıza.
Yapacak bir şey yok. Daha güzel. Akşam takılırız. Bilmiyorum ne yapacağımızı da. Benim oturup kendimi çalışmam lazım zaten Almanca. Çünkü bir haftadır, hatta Türkiye'deki olduğum zamanla birlikte toplarsak bayağı 3 hafta falan. Oy çok kötü gitti mi? Gidemedim kursa. Çok gerideyim aslında. Ama yapacak bir şey yok. Toparlamaya çalışacağım elimden geldiğince. İşe de bayağıdır gitmiyorum aslında. Böyle olunca da şey gibi oluyor. Hani sürekli böyle bir ara giriyor, bir tatil oluyor, bir seminer oluyor ve sonra işe başladığım zaman sanki hep yeniden başlıyormuşum gibi <laughs> hissediyorum. Her şey yeniden başlıyormuş gibi hissediyorum. Bir yandan heyecanlı oluyor, bir yandan da kendimi şey hissediyorum. Hiçbir zaman orada böyle tamamen yetkili biri gibi hissedemiyorum. Öyle bir his de oluşuyor açıkçası. Ama olsun. Her şey yolunda yani. Bir sorun yok şu an. Kahvaltım bu arkadaşlar. Ben şurada hep cam kenarında oturup şu gelen geçeni, şuradaki antik dükkana gelen geçeni izleyerek geçiriyorum. Saat 11.30'a geliyor. 11.30 geçiyor daha doğrusu. İşe gitmem lazım. 10 dakikaya tramvayı yakalayacağım. Kombinimi göstermeye çalışacağım size. Kameradan tam olmuyor. Aynadan göstereyim. Hava bugün 12 derece. Çok mutluyum. O yüzden sonunda şu ayakkabılarımı giyebileceğim. Şu Trendyol eteğim, Trendyol kazağım arkadaşlar. Linklerini Instagram'a bırakırım isterseniz. Bu da ayakkabılarım. Bunları da Köln'den almıştım böyle outlet gibi bir yerden. 20 euroya. Parfüm sıkalım. Herkesin ayılıp bayıldığı canım parfümüm. Çok sıkmıyorum. Burası çok önemli değil çünkü. İşe gidiyorum alt üstü deyip şöyle bir etek giymek. Hoşuma gitti, ne yapayım ya. İnşallah üşümem. İnşallah üşemem. Ne diyorsunuz? Şu anda birazcık üşüme geldi gibi bana ama. Çantamı aldım. Örgümü alacağım yanıma. Tramvayda giderken örüyorum. Göstereyim size de. Şöyle bir atkı yapıyorum. Hadi tramvaya doğru gidelim. Doğalgazı kapatmadım. Ay, evde 6-7 saat olmayacağım için bu şey yanmasın. Hadi bakalım gidiyoruz. Posta kutusunu kontrol etmeden olmaz tabii ki. Bir şey yokmuş. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Son bir kombin çek. Aha.
Tramvaya doğru gideceğim. Tekrar yolu göstersem mi bilemedim. Havadan emin olamadım. Çok rüzgarlı şu an. Değiştirsem üstümü bilemedim ha dostlar. Gidiyorum. Böyle gidiyorum artık. Üşürsem de yapacak bir şey yok. Tramvaydan indim. Şimdi iş yerime doğru gidiyorum. Güneş çıktı. Sizinle paylaşmak istedim. Çünkü normalde önümüzdeki 10 gün hiç güneşli olmayacak gibi gösteriyordu. Bakın çiçekler ekmişler buraya. Benim çalıştığım yer şimdi Winzerla diye geçiyor, tamam mı? Yani ilçesi gibi düşünün Jena'nın. Ve burası, şöyle göstereyim size etrafı biraz. Şuralarda falan göçmenler falan kalıyor. Böyle ilticayla gelenler falan. Bu bölge biraz daha bu şehrin, biraz daha değil, en böyle şey, maddi olarak da ailesel olarak da geçmiş olarak da sıkıntılı insanların yaşadığı bir bölge. O yüzden de benim olduğum bu çalıştığım yer gençlik merkezi var ya, orayı açmışlar ve orayı da şey destekliyor. Belediye destekliyor, şehir destekliyor ki çocuklar ne olsun, sosyal hayata karışsın. Çocuklar çünkü oraya geliyorlar ve hiç para harcamadan her şey istediklerini yapabiliyorlar. Onu destekliyorlar ki topluma çocukları kazandıralım diye. Çok iyi değil mi? Bence çok iyi. Bakın. Şurada masa tenisi şeyleri falan var. Her yerde, parklarda görebilirsiniz. Benim çalıştığım yer şurası. Arka tarafta tren istasyonu, tramvay istasyonu. Ofisteyim. Aslında iş yerini gösterebilirmişim. Sadece çocukları göstermem yasakmış. O yüzden şu anda çalışırken ofiste size birazcık ne yaptığımı göstermek istiyorum. Şöyle. Şimdi Türkiye'yi tanıtan şeyler yapıyorum demiştim. Burada da şimdi bir şöyle Canva'da Türkiye'yi bölge bölge güzel yerlerini gösteriyorum.
Siz de yorumlara yazın. En favori şehriniz Türkiye'de hangi bölgede, neresi? Yoruldum birazcık. <laughs> Ne içiyorum? Tabii ki mate içiyorum. Tam bir Alman oğlu diyebilir miyiz? Arkamda iş arkadaşım, daha doğrusu patronum <laughs> çalışıyor o yüzden. Birazcık utandım ama iyiyim, sıkıntı yok. Şey yapacağım bir gün komple sadece işte bir günüm nasıl geçiyor diye çekeceğim. O zaman daha iyi görürsünüz. Şimdi ben son dokunuşlarımı da ekleyip bu posteri sonlandırmaya çalışacağım. Bakalım becerebilirsek. Çocuk seslerini duyuyorsunuzdur zaten şu an. Bugün pazartesi. Pazartesi günü yemek günümüz. Çocuklar meyve salatası yapmaya karar verdi. Diğer iş arkadaşlarım onu yapıyorlar. Ben de birazdan yanlarına gideceğim. Şunu bitirip daha fazla bir sürü şey daha eklemeyi düşünüyorum. Şöyle bir şey yaptım. Ama bu küçük oldu. Ve bunu tamamen şuraları kaplayacak şekilde çıktı alamadım. Bilgisi olan varsa söylesin. Canva'da çalışıyorum. Bunu A3 gibi büyük yapmaya çalışacağım işte. Bunu yapmamın sebebi de arkadaşlar çoğu kişi yani Türkiye'yi şey zannediyor. Arap bir ülke zannediyor hala daha ve ben buna inanamıyorum. O yüzden de <laughs> alfabemizin Latin alfabesi olduğunu, dilimizin Türkçe olduğunu ve Capital City neydi ya? Başkentimizin Ankara olduğunu, İstanbul olmadığını göstermeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? En azından deniyorum. Şöyle küçük halini de göstereyim size. Şimdi arkadaşlar mesela çalışmam sanki her zaman çok iyiymiş, çok rahat çalışıyormuşum gibi düşünmeyin, tamam mı? Sıkıntıları var. Mesela çocuklar gerçekten bu bölgede dediğim gibi sıkıntılı. Ben bunu çok bilmiyordum. Yani mülakatta da böyle bir bilgi verilmedi bana. Geldikten sonra öğrendim ve çocuklar sıkıntılı gerçekten. Şimdi mesela benim iş arkadaşlarım geçtiler. 2 tane çocuk geçen hafta bayağı bir kavga olay çıkartmış. Onlarla yanında ofiste konuşmaya, pedagog oldukları için böyle güzel güzel anlatıyorlar falan. Orada da siz ofisi inceleyin istedim. Şimdi benim masam şu anda şurada çalışıyorum da normalde şurası.
Şurası işte bütün gönüllüler, internler yani stajyerler falan hepsi aynı masayı kullanıyor. Orayı başkası kullandığı için ben oraya geçtim. Zaten çoğunlukla masada pek bir işim olmuyor. Böyle bir edit vesaire işim olduğu zaman çarşamba günleri home office çalıştığım için orada hallediyorum ama bu Türkiye posteri olayını halletmek istedim. Onu söylemek istedim işte size yani. Şöyle birazcık dışarı çıkayım. Zor yanları da var yani işimizin. Şurada masa tenisimiz var, görüyorsunuz. Benim mesela bir tane çocukla çok büyük bir sıkıntım olmuştu. Ay ne güzel güneş var. Onu da yürüyelim şöyle. Ya da yok, yürümeyelim. İşimi bitireyim. <laughs> Mesai saatimde yaptıklarıma bakın. Ayıp bir şey. Ay, bu bira değil ha. <laughs> Tamam mı? Bu alkolsüz bir içecek. Bunu içince kendimi Alman gibi hissediyorum. Evet, neyse yani işin de böyle sıkıntıları var. İşimi bir gün boyunca çektiğimde anlatırım size. <laughs>
Wenn du Obstsalat willst, wir hätten welchen.
Okay, danke.
Fertig.
<laughs> Neden bilmiyorum ama çok garip baktı benim video çekiyor olmama. Çocuk yani bu Almanlar da bir garip. Yeni bir erkek biri var burada. Büyük ihtimal stajyer. Ne kendini tanıttı, ne sen kimsin diye sordu. Yani böyle bir asosyallik görmedim yani Alman erkekleri. Meyve salatası hazırmış, istersen gel dedi. Gideyim. İşten çıktım, eve gidiyorum. Bakın o bizim free box'lar var. İnsanlar eşyalarını koyuyor ikinci el. Orada neler buldum. Çok güzel tabak seti buldum. Onu götüreceğim. Bayağı bir set buldum. <laughs> Yemek takımı. Böyle azar azar koydum ofise, götüreceğim. Yağmur başladı. Şemsiyem yok. Çekinerek konuşuyorum. Sonra şemsiyeyi unuttuk, iyi yapmadık. Üstümü değiştirdim hemen arkadaşlar. <laughs> Çok kötü ıslandım ya. Nasıl yağmur yağıyordu var ya. Şemsiyeyi de almadım saf gibi. Aslında gösteriyordu yağmur yağacağı. Ama ben dedim ki ben o zamana kadar eve gitmiş olurum. Ama maalesef öyle olmadı. Yağmura yakalandım. Şimdi saçımı kurutacağım. Sonra otururum. İşte Almanca falan çalışırım. Kezban'ın yanına gidecektim. Yağmur yağıyor. Gidemeyeceğim büyük ihtimal. Onun evi bana biraz uzak. Yürüme 15 dakika falan. Dinerse oraya gideceğim. Ama eğer ki gitmezsem şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Almanya'da yaşamla ilgili ya da kıvırcık saç bakımı <laughs> ile ilgili bir şeyler izlemek istiyorsanız beni Instagram'dan ve YouTube'dan takibe alın mutlaka. Bu videoda nasıl oldu bilmiyorum açıkçası. Editledikten sonra göreceğim. İlk vlog deneyimim diyebiliriz aslında burada.
Eğer ki böyle önerileriniz olursa şunu yap, bunu yap ya da ne bileyim işte mikrofon kullanmadım. Direkt GoPro'yla başladım. Onun mikrofonu <laughs> artık ne algıladıysa o. Mikrofon tavsiyeniz olursa alabilirim. Çünkü benimki kablolu, kablosuz uygun mikrofon bulmaya çalışacağım. Bir sonrakine belki öyle çekerim. Bir de elimle çektim. Tripod da yoktu falan. Yavaş yavaş inşallah ekipman sağlarız. Eğer ki destek verirseniz, abone olup videoları izlerseniz. Çünkü bayağıdır video atmadığım için kanaldan pek bir gelir elde edemiyorum. Neredeyse hiç yani. <laughs> Dediğim gibi artık falan. O yüzden takipte kalın destek olmak istiyorsanız. Kanala katıl butonuyla da destek verebilirsiniz. Öyle, bu kadar da dostlar. Sizi tekrardan inşallah görürüm. Ya da siz beni tekrardan <laughs> görürsünüz inşallah. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda işte bir günümü çekeceğim. O yüzden mutlaka takibe alın. Bay bay.